Paper Plane'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Bakugan Battle Brawlers'ın isimleri nasıl okunur onları izleyeceğiz, yapacağız. Şimdi sol en üstteki karakterimiz Angelo. Preyas Angelo. Ee, bu su elementinden. Delta Dragonoid iki var burada. Delta Dragonoid E E de diyebilirsiniz. I I de diyebilirsiniz. L de diyebilirsiniz. Bu da Alev. Burada Storm Skyrus var. Storm Skyrus da rüzgar. Dual Hydronoid var. Fark ederseniz burada Dual Delta, Hydronoid, Dragonoid. Bunlar benzemekte. Tipleri de zaten benzemekte. Ee, bu da karanlık. Burada toprak var. Hammer Gorem. Golem gibi okunuyor ama Gorem diyorsunuz. L'yi R diye söylüyorsunuz. Gole, Gorem oluyor. Burada yıldız var. Blade Trigger. Blade Tiger'a. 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 Blade Tiger'a. Burada Diablo var. Bu Diablo'yu e, Angelo'nun abisi gibi düşünün. Burada Delta Dragonoid iki var. İsim değişmemiş. Tipi de değişmemiş. Devam ediyoruz. Tigra var burada yine görüyorsunuz. Tigra'yı biz burada görmüştük. Blade Tigra. Buradaki küçük kardeşi gibi düşünebilirsiniz. Hydronoid var. Hydronoid'i de buradaki Dual Hydronoid'in küçük kardeşi gibi düşünebilirsiniz. İki kafası çıkıyor. Preyas var. Preyas'ı e, buradaki Angelo ve Diablo'nun en büyük abileri gibi düşünebilirsiniz. Dragonoid var. Dragonoid de aynı şekilde buradaki Delta Dragonoid'in küçük kardeşi. Skyrus var. Skyrus de buradaki Star, Storm Skyrus'ın küçük hali. Gorem var. Burada Gorem. Buradaki Gorem'in, Hammer Gorem'in küçük kardeşi gibi düşünün. Yani büyüdüğünüz zaman önünüze bir ek geliyor. Yine Hydronoid ve Dragonoid var. Diyeceksiniz neden Dragonoid'den iki tane, Hydronoid'den iki tane, işte e, Dual Hydronoid'den bir tane var ama iki tane Dra- Da- Delta Dragonoid iki var. E, bunlar filmin, dizinin artık her neyse onun e, baş karakterleri olduğu için. Keskin Color tarafından gelen bu e, kitap iki buçuk üç lira bir şeydi. E, Cartoon Network yazıyor burada. seksen yaprağı var. A beş çıkartmalı. Spiralli defter. on beş yirmi bir santim. Burada şey var. Art numarası burada. Burada fiyat etiketi varmış. Koparmışım. Bizler için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kornea'ya teşekkürler.